Açık Öğretim Lisesi. Türk Dili ve Edebiyatı 4. 4. Ünite. Haber Yazısı. Örnek haber yazısı. Türkçe'ye duyarlılık çok iyi, basından. Bir olay ya da olgu üzerine edinilen bilgiye haber, bu bilgileri vermek için hazırlanan metinlere ise haber yazısı denir. Haber, bir olay ya da olgu hakkında edinilen bilgidir. Haber yazısı ise bu bilgileri sunan metinlerdir. Gazeteler, toplumu bilgilendirme, bilinçlendirme ve kültürel sanat haberleriyle halkın erişimini sağlama gibi önemli işlevlere sahiptir. Haberler, aynı zamanda sanat eserlerine de ilham verebilir. Ancak, haber yazarken doğru bilgiye dayalı ve güvenilir olmak esastır. Reyting kaygısıyla şiddet içerikli haberler yayınlanmamalıdır. Çünkü bu tür haberlerin şiddeti azaltıcı etkisi yoktur. Haber yazıları, 5N1K kuralına dayanarak, ne, nerede, ne zaman, nasıl, neden, kim, yazılır ve açık, yalın bir dil kullanılarak okuyucunun merak ettiği sorulara yanıt verir. Haberlerin yazımı, doğru ve nesnel bilgi aktarımını amaçlar. 5N1K kuralı, ne? Konuyu verir. Neden? Amacı verir. Nasıl? Yöntemi belirler. Nerede? Mekan ve yer kavramlarını verir. Ne zaman? Süre, süreç kavramlarını verir. Kim? İlgili ve sorumlu kişileri belirler. Türk Edebiyatı'nda gazete, Tanzimat dönemiyle birlikte Batı etkisiyle yayımlanmaya başlanmıştır. Tanzimatçılar, halkı aydınlatmak amacıyla gazete çıkarmışlardır. İlk resmi gazete 1831'de Takvimi Vekayi olarak yayımlanmıştır. Ardından, 1840'ta İngiliz Churchill tarafından yarı resmi Ceride-i Havadis, 1860'ta Şinasi ve Aga Efendi tarafından ilk özel Türk gazetesi Tercüman-ı Ahval çıkarılmıştır. 1862'de ise Tasviri Efkar, Namık Kemal'in başyazarlığıyla yayımlanmıştır. Diğer gazeteler arasında Muhbir, 1866, İbret, 1870, Hürriyet, 1868 ve Tercüman-ı Hakikat, 1878, yer almaktadır. Gazeteler, tanzimat sanatçıları için halkın düşüncelerini ve isteklerini dile getiren önemli bir araçtır. Ajans, haber toplama, yayma ve üyelerine dağıtma işiyle uğraşan kuruluş. Asparagas haber, uydurulmuş haber. Doğru olmayan, yalan haber. Kupür, gazeteden kesilen yazı. Manşet, bir gazetenin adının altında, ilk sayfasının en üst bölümünde, önem verilen bir haberin iri harflerle konulan başlığı. Muhabir, basın ve yayın organlarına haber toplayan, bildiren ya da yayan kişi. Spot, özel haber kesiti. Haber metninden biraz daha büyük harfli puntolarla dizilen, haber içindeki özellikleri vurgulamak, ana ayrıntıları başlık kompozisyonu içerisinde sergilemek için kullanılan genellikle sıralamada başlıktan sonra yer alan haber ayrıntısıdır. Sürmanşet, gazetelerin birinci sayfalarındaki logonun üzerinde kullanılan başlık. Sütun, gazete, dergi, kitap yazıların yukarıdan aşağıya doğru ayrılmış olduğu dar bölüm.
Tekzip, basın ve yayın organlarında çıkan bazı haberlerin yalan olduğuna dair yapılan açıklama, yalanlama. Tiraj, baskı sayısı. Medya organları ve farklılıkları. Radyo haberleri, konuşma tekniğine dayalı olup en hızlı şekilde verilebilir. Genellikle bülten şeklinde sunulur ve ana haber bültenlerinde detaylar verilirken, ara haber bültenlerinde detaylara yer verilmez. Bazı radyo kanallarında kısa haber bültenleri de bulunur. Radyo haberlerine her yerden ve her zaman kolayca ulaşılabilir, dinlemek için fazla harcama ya da çaba gerektirmez. Yazılı basın, olayları ayrıntılı bir şekilde sunarken, radyo ve televizyon daha özet biçimde sunar. Gazete okuyucusu haber seçme özgürlüğüne sahiptir, ancak radyo ve televizyonda öncelikler dayatılır ve izleyici ya da dinleyici pasiftir. Genel ağ haberciliği ise anında erişim, hızlı yayın ve bütünleşik haber sunumu özellikleriyle günümüzde popülerdir. TV kadar hızlı, gazete kadar derin ve kapsamlıdır. Hem yazılı, sesli, hem de görüntülü haberler sunulabilir. Ayrıca haberle ilgili tüm dokümanlara bağlantılar verilebilir, zaman ve sütun sınırlamaları ortadan kalkar. Genel ağ haberciliği, gelişmelerin anında iletilmesini sağlar ve kullanıcılar, haberleri düzenleyip katkıda bulunabilirler. Bu özellikleriyle, geleneksel gazeteciliğe kıyasla daha esnek ve etkileşimlidir. Haber yazarken, olayın haber değeri taşıması gerekir, ilgi çekici, nadir rastlanan ve merak uyandırıcı olmalıdır. Haberi yazmadan önce bilgi toplamak, geçmişte yapılmış araştırma ve haberlerden faydalanmak önemlidir. Haberde 5N1K kuralı, ne, ne zaman, nerede, nasıl, neden, kim, kullanılmalıdır. Ters piramit tekniği, haberin en önemli bilgilerini önce verip detaylara sonra inmek için kullanılabilir. Başlık ilgi çekici olmalı, haber kısa ve öz yazılmalıdır. Kişisel görüş ve yorumlardan kaçınılmalı, yazım kurallarına dikkat edilmelidir. Kaynaklar belirtilmeli ve etik ile hukuki kurallara uyulmalıdır.